O Cahit nereye adam yetiştiriyor? O küpeli, Cahit'i suya götürür, susuz getirir. Cin gibi çocuk.
Abi adı üzerinde çocuk. Ağzınla söylüyorsun. Cahit'ten iyi çocuk bakıcısı mı olacak? Çocukları almış, o park benim, bu A V M senin. Gezdire gezdire yetiştirecek.
Neyse, benim baştan beri aklım yatmadı bu işe Erhan.
Niye yatmadı abi?
Erhan, var ya, sen hiç yalan söyleyemiyorsun. Sen yalan söyleyince bıyığın oynuyor.
Yok abi, benim bıyığım hep oynuyor.
Bak, gene oynadı.
Polat abiler.
Hah, vallahi ben de seni çağıracaktım Kara.
O sonunda bizi bir yemek yedirmeye, eğlenceye götürmeye karar verdin demek ki. Vallahi çok iyi olur. Benim değil de yani gençlerin çok ihtiyacı var.
Çok büyük eğlenceye götüreceğim sizi.
Allah Allah. Hayır, gazino da kalmadı ki şöyle gönlümüzce kapatalım.
Kara, şimdi bu Suriyeliler örgütçülere silah veriyorlar değil mi?
Evet, veriyorlar.
İşte o silahları bulacaksın, çökeceğiz.
Ya arkadaş şimdi yani senin eğlence anlayışın bile...
Kara, muhaliflere söz verdim. Adamlara silah vermem lazım.
O zaman gidelim Rusya'ya. İstediğin kadar top, tüfek, gerekirse denizaltı bile bulurum ben sana oradan.
Aha, şimdi sana bırak topu tüfeği, keleş mermisi bile vermezler. Üstelik verseler ne olur? Diğer tarafta örgüt o silahları Mehmetçiğe çevirecek.
Görüyorsun değil mi? En hassas olduğum damardan giriyor.
Ya bırak damarı arteri. Nasıl olur bu iş onu söylesen.
Şimdi Polat Alemdar, böyle büyük bir sevkiyatı bilse bilse ancak Kandil bilir.
Ne yapacağız? Kandile mi çıkacağız?
Yavaş Abdülhey, yavaş. Kandil dediğin senin Çamlıca Tepesi değil. Öyle elini kolunu sallaya sallaya çıkamaz.
Kara, uzatma. Ya olurunu bulacağız ya da hep beraber kandile çıkacağız. Seçim senin.
Polat Alemdar.
Hı.
Şimdi şöyle bir düşününce aklıma bir iki kişi geldi. Hele ben bir Çamlıca'yı zorlayayım. Baktım olmuyor. Hep beraber o zaman Kandil'e çıkarız. Hadi Baki.
Abdülhey, sen de kendi usulünce etrafı yolla. Kaynaklarınla görüş.
Tamam abi.